Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihi bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadül kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlül ukdeten min lisani yefkahu gavli ve üfevvide emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli milledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve mehabbeten ve ışken ve iştiyaken ile ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan <clears throat> ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve tammen ve kamilen daiman ebeden. Mevlaya salli ve sellim daiman ebeden. Ala habibike hayri halgı küllihim huvel habibüllezi türce şefaatuhu li külli hevlim minel ehvali muktahim. Amin. Maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle. Üzerimizdeki musibetleri def eyle. Hayırları fetheyle. Hoca Efendi'yi bizlere hayırlı güzel haberlere ulaştır. Bizleri nefsimizin eline esir bırakma. Bir an, bir saniye bile olsa ya Rabbel Alemin. Amin, amin, amin ya Rabbel Alemin. <clears throat> Hayırlı günler diliyorum. Gene Asa-yı Musa'dan 5. Hüccet-i İmaniye'ye devam ediyoruz inşallah. 5. Hüccet-i İmaniye Allah Celle Celaluhu'nun ismi azamlarından olan Hakem isminin manevi tefsiriydi. Üstad Hazretleri bunu 5 noktada açıklamıştı. 5 noktadan biz 5. noktayı birinci ve ikinci mesele diye ayırmıştı. Birinci meseleyi okuduk. İkinci meseleden de biraz okumuştuk. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. İkinci meselede Efendimizin Allah Celle Celaluhu'nun Hakem ve Hakim isimlerinin gereği olarak Efendimiz kesin açık bir şekilde Efendimizin varlığını, onun olmasını ve bütün bu kainattaki mükemmellikleri, güzellikleri anlatması insanlığa duyurması gerektiğini anlatıyordu ikinci meselede. Kaldığımız yerden devam edelim. Sadece Efendimiz değil, gönderilmiş olan 124 bin peygamber. Tabi bunların içerisinde en son ve en son gönderilen, hepsi farklı farklı zamanlarda, farklı farklı devirlerde, farklı farklı gruplara, kabilelere gönderilmiş. Ama Peygamber Efendimiz bütün insanlığa ve bütün zamanlara gönderilmiş bir peygamber gönderilmiştir. Onun için kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Evet diyor, nasıl ki ismi Hakem ve Hakim ismi. Hakem ismi doğruyu yanlıştan ayıran ve ondan sonra da hikmetli iş yapan, faydalı iş yapan Allah Celle Celaluhu, boş abes iş yapmayan Allah Celle Celaluhu. Cilve-i azamı, en büyük kainattaki isimlerinin tarlası demiştik. Bütün kainat onun isimlerinin yansımaları demiştik. En büyük cilve-i azamı, azami derecede, en üst derecede Risaleti Ahmediye, Peygamber Efendimizin peygamberliğini iktiza ediyor, gerektiriyor. Öyle de Esma-i Hüsna'dan, Allah Celle Celaluhu'nun güzel isimlerinden olan Allah isimleri, bütün isimlerinin lafzı celal. Mesnevi Nuriye'de çok güzel 55 nüktede, 55 ayrı bölümde anlatır bunu. Allah, yani bütün isimlerinin hepsinin azam mertebesi. Rahman, Rahim, Rahman, bol bol veren, Rahim, şefkatli şefkatiyle veren, Vedud, hem çok seven bütün yarattığını hem de çok sevilen, Vedud, Mün'im, inam eden, nimetlendiren, Kerim, bol bol veren, Cemil, güzellik sahibi, bütün güzellikleri veren, Rab, terbiyeci edici olan isimleri gibi çok isimlerinin, Allah Celle Celaluhu'nun isimlerinin, çok isimlerinin her biri bizim kainatta gördüğümüz kainat eşittir insan demiştik. İnsan demiştik. Efendimiz sen olmasaydın Habibim alemleri yaratmazdım noktasında evet kainat eşittir Efendimiz, dürülüp bükülüp Efendimiz, sonra da açıldığı zaman da kainat. Aynı çekirdeğin dürülüp bükülüp çekirdek olduğu gibi sonra da açıldığı zaman da meyve ağaç olduğu gibi demiştik. Ne dedi? <clears throat> Kainat çok isimlerinden biri olan, kainatta görülen cilve-i azamla, o büyük, en büyük cilvesiyle azami derecede, en üst derecede ve mertebeyi kat'iyette kesin, kat'i bir mertebede Risaleti Ahmediye'yi, Peygamber Efendimizin peygamberliğini istilzam ediyor, gerektiriyor. Yani şu saymış olduğumuz Rahim, Allah, Rahman, Rahim, Vedud, Mün'im, Kerim, Cemil, Rab gibi Sadece bunlar değil, bunun gibi çok isimleri Peygamber Efendimizin peygamberliğini, peygamberlerin peygamberliğini ama onun ötesinde de Peygamber Efendimizin peygamberliğini gerektiriyor. Yani peygamberlere iman noktasında Allah vardır, birdir. Evet, melekleri vardır, peygamberleri vardır. Onlarla da kitaplar göndermiştir, kitapları vardır. Her bir konuda aşağı yukarı Allah'ın varlığından, birliğinden anlatmakla beraber sonra da ölüm, ahiretin varlığından, meleklerin haber getirmesinden, etrafı seyretmesinden, devamlı tesbih etmesinden meleklerin varlığı ve Peygamber Efendilerimizin varlığını gerektirmektedir. Mesela diyor, mesela ismi Rahman, Rahman isminin cilvesi olan rahmeti vasiya. Rahman bol bol veren Allah Celle Celaluhu, şefkatiyle veren Allah Celle Celaluhu. O geniş rahmeti, her şeyi kuşatan rahmeti, rahmetinin dışında kalan hiçbir şey yok kainatta. Asiye, Rahman'ın cilvesi olan Rahman'ı, rahmeti vasiya, o geniş rahmet, rahmeten lil aleminin tezahürü ile, rahmeten lil alemin ile tezahür eder. Rahmeten lil alemin. Nedir rahmeten lil alemin? Seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'e diyor ki seni bütün alemlere, bütün alemlere ne dedi burada? Rahmeten lil alemin, alemlere rahmet olarak gönderdim. Evet, onu tanıyan, onu bilen, onun getirdiği emirlere uyan, gittiği yoldan giden, evet bu alemde rahat eder. Ama bu alemden sonra öteki alemde de rahat eder. Bütün alemlere rahmettir onun gelişi, rahmettir. Devam ediyor ondan sonra. Rahmeten lil alemin olarak Peygamber Efendimiz de tezahür eder, görünür. Ve ismi Vedud'un cilvesi, Vedud, çok seven ve çok sevilen ismi olan, Vedud'un cilvesi olan tahabbüb-i ilahi ve tasarruf-u Rabbani, Allah'ın kendisini tanıttırmak istemesi ve bir de kendisini sevdirmek istemesi. Gizli hazineydim, bildim, bilinmek istedim. Bilindikten sonra da bütün mevcudatı emrine vererek insanların kendisini sevdirmek istemesi. O Allah Celle Celaluhu'da bunlar var. Efendimiz'de de o Habibi Rabbil Alemin, o Habibi Rabbil Alemin ile netice verir. Allah Celle Celaluhu'nun kendisini tanıttırmak istemesi ve sevdirmek istemesi de Habibi Rabbil Alemin, bütün alemlerin Rabbinin Habibi, sevgilisi, sevgilim dedi Efendimiz'e. Evet, Peygamber Efendimiz'e sevgilim demesi, Vedud isminin cilvesinin Peygamber Efendimiz'de görülmesi, Allah'ın sevgili, en çok en sevdiği kulu.
Diğer peygamberler için Halil'im dedi. Farklı peygamberlere farklı şeyler. Ama Habibim Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e bu neticeyi verir ve böyle mukabele görür. Ve ismi Celil'in bir cilvesi. Celil ismi. İsmi Cemil. Güzellik sahibi olan. Bütün güzelliklerin sahibi. Bütün güzelliklerin sahibi, bütün güzelliklerin kaynağı. Ondan geliyor bütün güzellikler. Onun güzelliklerinin farklı yerlerden, farklı mertebelerden ine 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 diğer yaratılmış olan mevcudatta görünmesi. İsmi Cemil'in bir cilvesi olan bütün cemaller, bütün güzellikler. Yani cemali zat, zatının güzelliği Allah Celle Celaluhu'nun, cemali esma isimlerinin güzelliği, cemali sanat, bütün yaratmış olduğu sanat eseri, sergi sarayı dediğimiz kainat, baştan sona her şey, cemali sanat, güzel, güzel bir sanat şeklinde yaratılması. Hiç güzel olmayan hiçbir şey yok. Hepsi ayrı bir güzellikte. Şekliyle, rengiyle, tadıyla, kokusuyla, görüntüsüyle, cemali sanat ve cemali masnuat, yaratılmış olan her şeydeki güzellik, o ayne-i Ahmediye'de, Peygamber Efendimizin aynesinde görülür. Yani Peygamber Efendimizin aynasından görülebilir ancak o. Onun için Efendimiz mutlaka gereklidir peygamber olarak diyor, gösterilir. Ve haşmeti rububiyetin ve saltanatı uluhiyetin Rablığındaki, terbiye ediciliğindeki, rızıklandırıcı haşmetin, ululuğun, her şeyi kuşatmasının ve ilahlığındaki, o ilahtır, ondan başka ilah yoktur. O ilahlığındaki saltanatının cilveleri dahi Efendimiz'de o nasıl görülür diyor. O dellalı saltanat-ı rububiyet, Rablığının ve saltanatının bütün etrafa duyurucusu Peygamber Efendimiz. Duyurucusu olan Efendimiz olan Zat-ı Ahmediye'nin, Peygamber Efendimizin risaletiyle, peygamberliğiyle bilinir, görünür, anlaşılır, tasdik edilir ve bunun gibi ve hakeza dedi. Bu misaller gibi ekser Esma-i Hüsna'nın pek çok ilahi güzel isimlerin her biri Risalet-i Ahmediye'ye, Peygamber Efendimizin peygamberliğine, onun peygamber olduğuna birer parlak delildirler, bürhandırlar. Elhasıl netice olarak şunu diyebiliriz diyor. Buraya kadar okuduğumuz bölümlerde, daha önceki bölümlerde de okumuştuk. Yani biz insan sadece kendisine verilen bir akılla Kainattaki yazıları, kainattaki gördüğü şeyleri okuyup kavrayamaz, anlamakta zorlanır, anlamaya yeterli değil. Bunun için de Peygamber Efendimizin Allah Celle Celaluhu'nun nurundan aldığı vahiye ve Peygamber Efendimizin bize anlattıklarına mutlaka muhtacız, ihtiyacımız var. Ancak kainatı onun gözüyle, onun getirmiş olduğu Kur'an'la anlayabiliriz. Yani peygamberlerin gelmesi mutlak şarttı. Evet, velhasıl, elhasıl netice olarak şunu diyebiliriz diyor. Madem kainat mevcuttur, vardır. Ne zamandan beri? Kurulduğu andan beri her an düzenli, nizamlı değişerek, halden hale geçerek, yani Allah Celle Celaluhu tarafından o ezeli ebedidir. Kainat yaratılmıştır. Halden hale geçer yaratıldığı için ezeli ve ebedi olan da değişim olmaz. Kainat mevcuttur, inkar edilemiyor. Neden inkar edilemiyor? Her gün gözümüzün önünde görüyoruz. İnsanları görüyoruz, bitkileri görüyoruz, güneşi, hayvanları, her şeyi görüyoruz. İnkar edilemiyor. Elbette, elbette kainatın renkleri, zinetleri, süsleri, ışıkları, ziyaları, kainatın sanatları, her şey sanatlı, hayatları, her şey hayatlı, hayatları, rabıtaları, birbirleriyle olan ilişkileri, bağları hükmünde olan hikmet, faydalı, yerli yerinde, gerekli, mutlak olması gereken şekilde. Hikmet, inayet, yararlı bir şekilde. Rahmet, şefkat, cemal, güzellik, nizam, intizam, mizan, zinet, süsleme gibi meşhut hakikatler, şahit olduğumuz hakikatler, kainatta biz bunlara şahit oluyoruz. Hikmetli yaratılmış, faydalı yaratılmış, şefkatli verilmiş, hepsi güzel, hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden mükemmel. Öyle güzel, öyle mükemmel yaratılmışlar ki. Nizamlı, düzenli, birbirleriyle ilişki içinde hava, su, toprak, ağaç, bitki, insan, yani birbirleriyle devamlı yardımlaşma içinde bağları hükmünde olan hikmet, inayet, evet, zinet gibi şahit olduğumuz hakikatler hiçbir yönüyle inkar edilemez. Gözümüzün önünde cereyan ediliyor çünkü edilemez. Madem bu sıfatların, bu fiillerin, bu sıfatların, bu yapılan işlerin, bu ziyanın, bu ziyaların, bu ışıkların güneşi olan Zat-ı vacibül vücud, mutlak var olan, bir olan Allah Celle Celaluhu, Hakim, Hakim, Kerim, Rahim, Cemil, Hakem, Adıl.
Ad dahi, isimleri dahi hiçbir cihetle inkar edilemez ve inkarı kabil olamaz. O kerimdir, bol bol verir, herkesi rızıklandırır. Daha önce okuduğumuz bölümde de görmüştük, diyordu ki bir kainatı bir daire olarak düşünecek olursak yaratılanların hepsinin merkez noktası olarak rızkı koymuş. Kerim, bol bol veriyor her şeyi. Hakimdir, her şeyi hikmetli yaratmış. Boş, lüzumsuz, faydası olan hiçbir şey yok. O şefkat sahibidir. Bütün mevcudata şefkatini gösterir. Yani kara karıncayı unutmaz, küçücük karıncayı, övezi unutmaz. Veyahut da onu dağlardan belki de üstün tutar hayat vererek. Rahim, cemil, her şey ayrı güzeldir. Hakem, yerli yerindedir, yanlışı doğrudan ayırır, haklıya hakkını verir. Rabbim bu isimlerin tecellilerini bizde de, kendi şahsımızda da, hepimizde inşallah göstermeyi nasip etsin. Evet. Evet. Ne dedik? Kabil elbette o sıfatların fiillerinin, yani bu sıfatların ve bu işlerin medarı zuhurları, bu işlerin yapılması, bu sıfatların sahibi olan medarı zuhurları, rehberi ekber, büyük bir rehber, en büyük bir rehber ve muallimi ekmel, kamil manada en mükemmel bir şekilde öğretici ve dellalı azam, aldıklarını kimden aldığını, Allah Celle Celal'den aldığını, kimden gördüklerini, Cebrail Aleyhisselam'dan aldıklarını hiçbir şey katıştırmadan, hiçbir eksik bırakmadan hepsini anlatan. Hoca Efendi der ki, Peygamber Efendimizin mucizelerini anlatırken der ki en büyük mucizesi ümmi olmasıdır. Hiç geçmişten bir şey ilave etmesi mümkün değil. Çünkü ne aldıysa oradan aldı, onu getirdi geldi. Ümmi, başka daha öncesi bilgisi yoktu. Evet, ne dedi? Rehberi ekber, muallimi ekmel, dellalı azam, en büyük dellal, en büyük duyurucu ve tılsımı kainatın keşşafı, kainatın bilinmeyen sırlarının keşfedip bütün insanlara, bütün herkese de duyuranı dellal noktasında, ama keşfedip açıp bizim kendi gözümüzle görmemiz mümkün değil ama o keşfeden Allah Efendimiz sayesinde Keşşafı tılsımı kainatın gizli sırlarının keşfedicisi ve ayna-i samadani, samet olan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyi tam olan, bütün ihtiyaçlının ihtiyacını veren Allah Celle Celaluhu'ya tam bir ayna. Tam bir ayna. Ayna-i semedani ve Habibi Rahmani. Rabbimizin sevgilisi, sevgilim dediği. Sen olmasaydın alemleri yaratmazdım dediği Habibi Rahmani olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sallallahu aleyhi ve sellem'in risaleti, peygamberliği hiçbir cihetle, hiçbir yönüyle inkar edilemez. Peygamberliği inkar edilemez. Hiçbir yönüyle peygamberliği inkar edilemez. Alemi hakikatin, şu hakikat aleminin, yani alemi hakikatin ve hakikati kainatın, yani kainat hakikati şahit olduğumuz alem. Bir de ne dedi burada? Hakikat aleminin bir de kainat hakikatinin ziyaları gibi. Yani hem bu alemleri haber verdi hem de bu alemdeki bütün tılsımı, ne demişti orada? Tılsımı kainatın keşfı ve onu açıklayıcısı, bir de öteki alemlerin, hakikat alemleri dediğimiz öteki alemleri evet bizzat gördü, onları da haber verdi. Evet, kabirdekilerin halini gördü, öteki alemdeki bütün herkese her şeyi gördü, cenneti gördü, içindekileri tamamını gördü, onu haber verdi. Ne dedi? Alemi hakikatin, yani öteki alemlerin ve hakikati kainatın, kainat hakikatinin ziyaları gibi, ışıkları gibi Peygamber Efendimizin peygamberliği dahi kainatın en parlak bir ziyasıdır. Ne dedi Muhammed Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Hiçbir yönüyle inkar edilemez. O bir gerçektir, vardır, peygamberdir, Habibidir Allah Celle Celaluhu'nun alemlere rahmet olarak göndermiştir. O zaman Efendimiz'i tanımak, hem bu alemimizi kurtarma adına onun getirmiş olduğu kurallara, Kur'an-ı Kerim'de anlattıklarına, yaşadıklarına, sünnetime sımsıkı yapışın diyor. Nedir onun ahlakı? Kur'an ahlakıydı diyor Hazreti Ayşe Validemiz. Kur'an'da ne yapıyor varsa, ne anlatılıyorsa onu uyardı, ona yaşardı. Evet, bunu yaptığımız takdirde hem bu alemi kurtarırız, kurtuluyoruz inşallah gibi ne dedi? Sadece bu alemlerin değil, Böyle bir peygamberi inkar eden, kabul etmeyen, onun getirdiklerine inanmayan, uymayan hem bu alemini mahveder hem de öteki alemini de, ebedi hayatını da ne yapar? Perişan eder. Sadece bu alem değil, öteki alemini de perişan eder. Onun inkarı inkar edilemez hiçbir yönüyle. Alemi hakikatin ve hakikati kainatın ziyaları gibi bunun dahi Peygamber Efendimizin risaleti, peygamberliği dahi kainatın en parlak bir ziyasıdır. Dedi ve burada noktaladı. İnşallah diyor ki şurada bir ne verdi? Evet. Aleyhi ve ala alihi ve sahbihi es-salatu ve selamu bi adedi aşiretil eyyami ve zerratil enam. Güneşlerin aşireleri. Aşireyi saat cinsinden almıştık. Ne demişti? Bir dakikanın 10 katrilyonda biri. Güneşlerin aşireleri, yani 10 katrilyonda biri her anı ve mahlukatın zerreleri sayısınca yaratılmış olan mahlukat sayısı değil. Ezelden ebede kadar yaratılmış olan mahlukat değil. Mahlukatların da zerreleri sayısınca Efendimiz'e, ona, al ve ashabına, onun yolundan gidenlere, onun getirmiş olduğu Kur'an'a uyanlara, aline, soyundan gelenlere, ashabına, sahabelerine ve onun yolunda gidenlere salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, Allah'ın rahmeti, bereketi onun üzerine olsun. Evet, böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Rabbim inşallah hakkını da verdirsin. Çünkü keşke Muhammed ümmeti peygamberler içerisinde, peygamberlik yerine keşke Muhammed ümmeti olsaydım deyip Muhammed ümmeti olmayı yeğleyenler var. O zaman Rabbim inşallah bunun hakkını bize verdirsin. Peygamber Efendimizin ümmeti olmanın o hem bu alemde hem de öteki alemi kazanmamızda rahmeten lil alemin, şefkat peygamberi olarak doğumunda ümmeti, evet, Miraç'ta ümmeti ettehiyyatı verirken Allah Celle Celaluhu Allah'ın rahmeti şefkati senin üzerine olsun deyince sadece benim üzerime değil, bütün inananlara, bütün rızası istikametinde olanlara, bütün Muhammed ümmetine olsun deyip gene ümmeti deyip, evet, ahirette de şefaati Rabbim inşallah Nail eylesin ama nail olmanın yolda tanıyıp bilip getirdiklerine uymadan geçiyor inşallah. Sonra da dedi ki bizim her zaman okuduğumuz duayla tamamladı. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimül hakim. Sübhansın ya Rabbi. Senin bize bildirdiğinden başka biz ne bilebiliriz ki? Biz senin bildirdiğinden başka bir şey bilemeyiz. Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hakkıyla yapan sensin. Bakara suresi 32. ayet. Ne diyordu Bakara suresi 32. ayette de? Meleklere yeryüzünde insanı yaratacağını söylediğinde bozgunculuk çıkaracak insanı mı yaratmak istiyorsun? Allah Celle Celaluhu onlara yaratmış olduğu şeylerin isimlerini sayın dediğinde hiçbirisi bilmiyorlar. Onun için de Allah Celle Celaluhu ne öğrettiyse onun dışında bir şey bildikleri bilmiyor. Dedi ki Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Rabbim sen bize neyi öğretmişsen biz ancak onu bilebiliriz. Senin bildirdiğinden daha fazla bir şey biz bilemeyiz. Evet, onun için de evet insanı yarattı, kainatı tanısın, bilsin, kendisini tanısın, kainat vasıtasıyla kendisini tanısın. O zaman emirlere uysun, kuralları bilsin. Bu alemde de öteki alemde de inşallah huzuru yakalasın dedi. Rabbim onlardan eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme erzukni fıkhen fiddin ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tövbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab ve cevazen ales sırat ve vusulen ilel cennet vel cemal. Ya zel celali vel ikram. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbim nasip eyle. Rabbim lütfeyle. Bütün kardeşlerimizle beraber, bütün arkadaşlarımızla beraber istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbel alemin. Sıkıntılarımızı gider. Hayırlı güzel haberlere ulaştır. Bizleri de Hoca Efendi'yi de ya Rabbel alemin. Günahlarımızı affeyle. Rızana uygun yaşat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Tıbbil gulubu ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsar ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rabbim bizlerden razı ol. Amin. Rıza lillahil Fatiha. Selavat.